Dilek Taşı yeni gününde yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.
Ben artık saklanmaktan, kaçmaktan çok yoruldum. Sanki her kaçmaya çalıştığımda daha çok köşeye sıkışıyorum. Benim en baştan beri sadece savaşmam gerekiyormuş. Kendine iyi bak.
Senin yaşadığını bilen biri var. Unutma bunu sakın, tamam mı? Üstelik ne yaptığını, nerede olacağını da biliyordu. Unutma lütfen.
Figen sorular sormaya başladı. Bir şeylerden şüpheleniyor.
Sakın cevap verme ve hiçbir şey söyleme.
Öldürecekti beni.
Macide Hanım çocukları apar topar götürdü.
Belli ki bugün yapacaklar ameliyatı. Hatta yapmış bile olabilirler.
Benden bir şey saklamıyorsun değil mi?
Cemre nerede Figen?
Macide Hanım Cemre'yi kaçırmış. Mustafa dur dur, beni bir dinle, beni bir dinle.
Bırak beni diyorum.
Sinan böbrek hastası. Nakil lazım. Cemre'yi böbreği için evlat edinmişler. Mustafa!
Harun Lora!
Mustafa! Mustafa!
Seni öldürürüm. Nerede ulan kızım? Nerede?
Kız, kız
ne kızı? Ben Cemre'nin babasıyım. Cemre benim kızım. Kızım nerede?
Dilek Taşı yeni gününde yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.